Transferi de konuşalım. Çünkü birazdan We Are The Best YouTube kanalı canlı yayına girecek. Onu da e, söyleyelim. Başlayalım arkadaşlar. Bakambu e, konuşacağız. Davinson Sanchez'i konuşacağız. Kerem Demirbay'ı konuşacağız ve Joao Felix e, fırsatını konuşacağız arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Kerem Demirbay. Kerem Demirbay, ben kafamda çok oturdam, oturtamıyorum. Yani e, Paredes'i de aldığında Kerem'i on numara gibi kullanır mı? Burada bir arkadaş yazmış. Ben çok ihtimal vermiyorum açıkçası. E, Kerem'in on numara yaratıcılığında olduğunu düşünmüyorum. Ama e, sekiz artı üç kuralında değerli bir parça, önemli bir oyuncu olabilir. Galatasaray şu an bu transferi bitirme noktasına geldi. E, Stuttgart e, kulübüyle pazarlıklar sonuçlanmak üzere değerli arkadaşlar. Bunun bilgisini verelim. Pardon, Leverkusen, Stuttgart dedim, düzeltiyorum. Leverkusen kulübüyle e, anlaşma noktasına geldik. Salim Manav değerli kardeşim demiş ki Galatasaray Kerem Demirbay ile prensipte anlaştı. Galatasaray ile Bayer Leverkusen arasındaki bonservis miktarı arasındaki fark iki milyon euro. Yani üç buçuk istiyorlar. Biz de herhalde bir buçuk iki falan veriyoruz benim duyduğum kadarıyla. Ama bu iş yakında çözülür. İnşallah da Galatasaray'da faydalı olur. Icardi'nin yanına Bakambu. Şimdi Cedric Bakambu'ya itiraz edenler olmuş ama benim anladığım şey şu, biliyor musunuz arkadaşlar? Benim anladığım nokta şu. Galatasaray Ağustos on beş Eylül arası bir santrafor bir on numara alabilir. Ağustos on beş Eylül arası. O yüzden Cedric Bakambu şu an için Icardi'nin yanında olur. Biz geçen sene kaç santraforduk? üç santraforduk. Seferovic, Icardi, Gomis. Seferovic olmadı. Çok kötü oynadı. Gönderdik. Ayrı bir hikaye. Ama üç santraforduk geçen sene. Net bir şekilde. Bu sene de bu olabilir. Ben Ağustos on beşte bir santrafor hamlesi bekliyorum. Haluk Yürekli, Gökhan Dinç'i de tebrik edelim. Bu haberi de ilk onlar duyurdu. Ben e, haber veren, yani ilk duyuran e, arkadaşları da kaynaklarıyla birlikte zikretmeyi doğru buluyorum. Tebrik ediyorum ayrıca. Santrafor pozisyonda oynuyor. otuz iki yaşında, yaşı var. E, Galatasaray'da hem Türkiye Ligi'nde oyuna girdiğinde fark yaratabilecek, hem yedek kaldığında problem çıkartmayacak bir oyuncu. Şu an için ideal bir hamle. Ben hep şunu söyledim size arkadaşlar. Galatasaray için Icardi'yi aldıktan sonra ikinci transfer kim olursa olsun mantıklı. Kim olursa olsun mantıklı.
Geçen sene kırk maçta on sekiz gol, dört asistlik bir e, hamlesi olmuş, şey performansı olmuş. Açıkçası ben bu noktada kendisiyle e, Icardi'nin yanında kötü bir transfer olduğunu düşünmüyorum. Nelsson'un yerine Davinson Sanchez. Ama Nelsson'un yerine. Ve sekiz milyon euro, dokuz milyon euro değil. Diyeceksin ki bir milyon euroya mı takıldım? Takıldım tabii ki arkadaşlar. Yani bir milyon euro T L'ye çevirdiğin zaman çok büyük bir para yapıyor. Biz işte beş milyon euroluk sponsorluk yapıyoruz değil mi? beş milyon euro ne kadar bizim için değerli geliyor, bize büyük geliyor. Öyle bir iki milyon euroları da kolay kolay feda etmeyeceksin. Ve değerli arkadaşlar, baktığımızda da ben açıkçası bu haliyle e, Davinson Sanchez'i, Victor Nelsson'u satarsak kendi adımıza çok da anlamlı görüyorum. Yani sekiz milyon euroya sattın, e, gönderdin Victor Nelsson'u, sekiz milyon euroya Davinson Sanchez çekebilirsin arkadaşlar. Bence gayet mantıklı ve makul bir hamle olur. S L L Davinson Sanchez devşirme stoper sanırım. Merkez defansif orta saha bile oynar. Çok atletik ayakları, iyi hızı, atletik ayakları iyi, ayakları iyi, hızı fena değil demiş. Victor Nelsson'a benziyor işte ya arkadaşlar. Yani genel olarak ana şeylerde e, Victor Nelsson'a benziyor. Ramos olmaz arkadaşlar. Ramos olmaz yani. Ramos'la Nelson arasında çok ciddi farklar var. Evet. Brokoli demiş ki sakın Eyüp Bey sakın Nelson yerine bu herif dolduramaz. Bir de Nelson'da bunu takas artı para çok zarar ederiz demiş. Doldurabilir ya. Yani ben tabii ki de hani bana deseler ki Nelson mu Davinson Sanchez mi? Nelson tabii ki de. Niye ağrıyan, ağrımayan başımı ağrıtayım? Ama e, yirmi beşe Victor Nelsson'ı sayıp sekize bunu alır mıyım? Alırım. Bunu alırım. Küfür ettikleri zaman atıyorum. Küfür eden Fenerbahçeli olduğu zaman atıyoruz. Ama küfür etmedikleri zaman e, sorun yok. Seyredebilirler. Düşman değiliz. Vedat Runku, Fenerliler de Davinson'ı kadrolarına yazıyorlar. Daha çok verip almak isteyecekler kesin demiş. Allah göreceğiz. Galatasaray büyük para vermiyor. Galatasaray bu Szymański'ye altı milyon euro teklif etmiş. Oyuncuya da bir buçuk milyon euro teklif etmiş. Fenerbahçe oyuncuya iki buçuk verip Szymański'ye on bir artı dört milyon euro bonus vermiş. Bakın. Galatasaray'ın iki katı para veriyorlar. Her transferde bunu yapıyorlar. Ha, Ali Koç'un sınırsız parası var. O kendi cebinden orayı sübvanse ediyor. İngiltere'den arkadaşlarımla konuştum. Davinson Sanchez çok fazla hata yapıyormuş. Çok sakarmış. Luyindama gibi demiş.
O zaman kötü. <laughs> İnşallah öyle değildir. Davinson Sanchez'i de konuştuk ve gelelim şuraya. Joao Felix'e. Dün akşam anlattım. Bugün bir daha anlatmak istiyorum arkadaşlar. Davinson Sanchez Galatasaray'da, e, özür dilerim Joao Felix Galatasaray'da bir fırsat olarak her an karşımıza çıkabilir. Çünkü Atletico Madrid'de kalmak istemiyor. Atletico Madrid'de e, istediği fırsatları bulabilecek durumda değil. Yedek kalacak ve oynamak istiyor. Tekrardan ayağa kalkmak istiyor. E, bunu da belirtmiş olalım. Ve e, ben Ağustos ayı itibariyle karşımıza bir Joao Felix fırsatı çıkacağını düşünüyorum. Hatta ben değil, Galatasaray yönetimi de böyle düşünüyor. Galatasaray yönetimi Ağustos ayı içerisinde karşımıza bir Davinson, e, ya hep Davinson'a gidiyoruz. E, Joao Felix fırsatı çıkabilir diyorlar. Joao Felix için böyle bir beklenti var. Muhammed şöyle alacağız. Ağustos on beş e, Atletico Madrid bizden on bir milyon euro kiralama bedeli istemişti benim duyduğum kadarıyla. Buradan geri basacak. bir iki milyon euro kiralama bedeli isteyecek. E, Joao Felix zaten Galatasaray'da oynamaya sıcak bakıyor Şampiyonlar Ligi nedeniyle. Bu transferi bitireceğiz. Ağustos on beş Eylül arası fırsat ayı abi. Ağustos on beş Eylül arası fırsat ayı arkadaşlar. Düzgün baba gibi düşünüyorum. Çilek Ağustos Eylül'den önce gelmez demiş. Şimdi arkadaşlar e, We Are The Best YouTube kanalında Angelino özel yayını olacak. Transfer özel yayını olacak ve Angelino'nun uçağını takip edecekler. Yayına hemen giriyorlar. Hemen şimdi We Are The Best YouTube kanalı yayına giriyor. Ben de oradan e, önce TikTok yapacağım. Bu arada TikTok'umuz da olacak yine. TikTok adresim ekrana gelsin. Eyüp Yıldız. Hem TikTok yapacağım hem de We Are The Best YouTube kanalından değerli arkadaşlar e, o Angelino'nun uçağını takip edeceğiz. Bunu belirtmiş olalım. Hep beraber önce TikTok'a ardından da e, We Are The Best YouTube kanalına geçelim. Görüşmek üzere. Şimdilik veda ediyorum.